Merhaba arkadaşlar, bugün bir videoya sizlerleyiz. Tekerleme söyleyeceğiz bugün.
Evet arkadaşlar, isterseniz ben anlatmaya başlayayım.
Evet.
Arkadaşlar şimdi bir yarışmamız var. Bu yarışma tekerleme, bir saniye.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bu yarışma tekerleme yarışması. Nasıl yapacağız? Biz burada tekerlemeleri söylemeye çalışacağız. İşte 5'e pardon 6'ya kadar oynayacağız. Ve burada yazacağız işte. Ondan sonra yenilenler, yani bakacağız en çok kim kazanmış. Yenilen kişi. Bu benim ağız gargaramda. Gargaralamayacak yalnız. Bu çok acı.
İçecek.
İçecek.
Su da var.
Evet, hadi başlayalım istersen.
Bir şey. Arkadaşlar bugün de video gönderebildim yani.
Hele şükür video gönderebildi.
Hele şükür.
Şu ana kadar hiç video göndermedi arkadaşlar.
İşlerim çıktı. Yani işlerim dedim. Yerlere gittik.
Yani hayır, gitmedik aslında.
O yüzden.
Çekmek istemedi. Bu aralar hiç çekmek istemedi canı.
Hastaydım. Ablamla birlikte hastaydık, yatakta yaptım ben.
Evet, ben kağıdımı hazırladım. Başla sen başla istersen. Ben başlayayım, sen mi başlamak istersin?
Hangisi? Yani
İlk baştaki.
şu mu?
Evet, istersen ben başlayayım. Başlıyorum arkadaşlar.
Başla.
Şu karşıda kuru kavak dur. <laughs> Şöyle yan tutmak daha iyi oluyor sanırsam.
Evet.
Şu karşıda kuru kavak ne? Kuru kavak.
Go go.
Kuru kavakmış. <laughs> Şu karşıda kuru kavak takırdanda mı kurudun, takırdamadan mı kurudun gibi kovuk kabuğu kalın iri doğu kavak. Kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Etmiyorum. Görmediğine göre
Ne?
gördün. Sana gördüm yani.
Ne?
Her neyse var.
Hayır yani söyledim ama.
Tamam, kabul ediyorum.
İstersen bir daha söyleyeyim.
Tamam.
Şu karşıda kuru kavak takırdamadan da kurudur. Takırdamadan da mı kurudun gibi kavuk kabuğu kalın iğri doğru kavak.
Şimdi kabul ediyorum.
Ben bir oldum.
Şu karşıda kuru kavak. Şu ne? Kavak mı?
Şu karşıda kuru kavak takırdadın.
Tamam. Takırdadan.
Takırdadın.
Şu karşıda kuru kavak takırdadan da mı? Kurudan takırdadan da mı?
Hı hı.
Kurudan
Dibi.
dibi yazıyor.
Tamam, ben de öyle dedim. Dibi kavuk.
Dibi kavuk
Kalın.
kabağı kalın eğri doğru kavak. Ediyor mu?
Hadi ettim.
Evet. Çok zor bu.
1-1.
Öbürüne ben başlayabilir miyim?
Ya sus sus, hayır ben başlayacağım. Ne kuru sarı darı da darı.
Tamam böyle.
Arkadaşlar bunlar çok zor.
Evet.
Hı.
Bunlar çok zor. Ondan dolayı çıkıp başka bir siteye gireceğim.
Arkadaşlar hiç kimse bunun yani şurada resmi var. Ne resmi? Az kalmış ama bitirmiş mi?
Tamam. Buradakiler en azından biraz kolay. İlk başta ben başlıyorum.
Arkadaşlar şu an benim yatağımdayız. Üstünde duruyoruz. Küçük biraz. Ablamın odasında yatıyorum.
Tamam. Bu kara kantar 40 kilo kartar tartar tartar.
İlk ben başlayayım mı?
Tartar tartar dedim. Dur bir dur bir.
İlk ben başlayayım.
Bu kara kantar 40 kilo kara kartar tartar.
Hı.
Şu. Bu kara kantar. Kabul ediyor musun?
Evet.
Tamam. Tamam.
Bu kara kantar mı? Kantar değil mi?
Kantar ha.
Bu kara kantar kar kilo kara kartar tartar.
40. Tamam.
Kabul ediyor musun?
Evet. Tamam. Evet, sırada
Arkadaşlar şu an 2-2. Gördüğünüz gibi 2-2.
Emişle memiş kahve.
Emişlemiş.
Bu sıra şu sıra o sıra bu sıra ne lan bu? Bu sıra bu sıra şu sıra o sıra o sıra o sıra gelsin.
Şu. Evet. Kabul ediyorum.
<laughs>
Kabul ediyorum. Bu sıra şu sıra. Dur yeniden. Bu sıra şu sıra o sıra o sıra o sıra gelsin.
Sürekli o sıra o sıra o sıra yazmışlar.
Bak yeniden okuyayım.
Bak bir bırakır mısın?
Bir dakika yeniden okuyacağım. Abi gözük. Ha, dur azıcık tut da okuyabilsinler.
Ya arkadaşlar gözükmüyor aslında şu.
Evet.
Ama böyle bulanık gözüküyor yazıları. Yani kameraya tutunca bulanık gözüküyor.
1 1. 2 3 3 olacak.
Evet. Bunu ben söylemiyorum gerçekten. Adem madene gitmiş.
Ha tamam.
Ben bunu fazla karıştırıyorum birazcık ama olsun.
Ablam biliyor tabii ki.
Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem ki Adem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş?
Kabul ediyorum.
Tamam.
Ben de kalemle okuyabilir miyim? Ben de kalemle okuyorum. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madendeki Adem Ya bak.
Yanlış, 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 yanlış.
Adem ki. Adem.
Madem ki Adem ki dedi.
Ha.
Adem ki dedi.
Ama sen de karıştırıyorsun. Sen de karıştırıyordun.
Adem ki dedi.
Sen de karıştırıyordun.
Tamam bundan sonra olmayacak öyleyse ben.
O zaman onu da saymıyoruz. Benimkini Ben de söylüyordum, yanlış dedin.
Ben söyledim ama. Yanlış söyledin çünkü.
<laughs> Doğru söyledin, inanmıyorsan bak.
Biz biraz tartışmayalım. Evet arkadaşlar, kabul etmiyoruz çünkü Adem ki dedim. Madem ki olacaktı. Bundan dolayı evet. Şimdi artık iyice acımasızlaşacağız. Evet buldum bir berber.
Arkadaşlar 6'da dediğimiz yani bu eli 2 kere oynayacağız biz. Yani
Hı?
İki kere oynayacağız yani. Sen...
Hayır, hayır, hayır. Tamam. Bir berber, bir berbere, bir berber, gel beraber, bir berber... Ne?
Karıştırdın karıştırdın.
Berberistan bir berber dükkanı. Bu Berberistan diyor.
Ben biliyorum bunu. Bir berber bir berber gel beraber Berbistan'da bir berber dükkanı açalım demiş.
Tamam, kabul ediyorum seninkini ama ben bunu bilmiyordum.
O zaman sıfır yazacağım kendime.
Ama Berberistan olduğunu bilmiyordum.
Ama sıfır, tamam yeniden oku, yeniden oku, yeniden oku kendin. Yeniden oku. Ben bunu biliyordum.
Bir berber bir berbere, bir berber gel beraber, bir berber Berberistan bir berber dükkanı açalım demiş.
Evet. Şimdi oldu. Çünkü ben bunu biliyordum.
Arkadaşlar Berberistan olduğunu anlamadım. Orayı farklı bir şekilde okuduğum için.
Ben yeniden okuyayım mı istiyorsan?
Yok.
Bir berber bir berber gel beraber Berbistan'da bir berber dükkanı açalım demiş.
Şunu oku. Tamam, sus sus. Bu çorbayı nanelemeli mi?
Ha tamam. İlk ben mi okuyorum? Bu çorbayı nanele...
Azıcık sessiz.
Şu değil mi? Naneli.
Nanelemeli mi?
Bu çorbayı nanelelim mi? De. Ya bana bu çorbayı nane le meli mi?
Meli mi?
Mi de yemeli nanemeli mi?
Yavaş söylersen ben de yaparım arkadaş.
Ye.
Ha, bu bir kap, şu bir kap, o bir kap. Onu söyle.
Ha.
Bu bir kap.
Ver.
Ben söyledim zaten, kabul ediyor musun?
Şu mu? Hı.
Bu bir kap, bu şu, bu bir kap, şu bir kap, bu bir kap.
Hangi? Ha.
Bu bir kap, şu bir kap, o bir kap. Evet.
Bu bir dur. Hangisi?
Sonuncu bu. Şu, bu bir kap, şu bir kap, o bir kap.
Ha. Bu bir kap, şu bir kap, o bir kap. Kabul ediyor musun?
Tamam. Evet, kabul ettim.
Ama iki kere oynayalım bunu.
Dın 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 dın.
Çünkü ama iki kere oynayalım.
İçiyorsun, içiyorsun. Kabul etmem, kabul etmem, kabul etmem, kabul etmem.
Ama iki kere oynayalım, tamam mı? Tamam içeceğim de bir daha oynayalım. Altışlar.
Tamam, bir daha oynayalım.
İçeceğim ama. Biliyorsun değil mi?
Tamam. Bir kere oynadık.
Ben niye zorluyorum ki, ben de bunu içmeyeceğim demem lazım.
Tamam, bekle. İlk bir kere daha yapacağız ya.
İçeceğim. Hayır içeceğim.
Bir kere daha yapacağız ya.
Bakalım kim içecek önünde. Arkadaşlar alan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ben 1, 2, 3, 4, 5 bir sayı. Orada tartışmıştık biliyorsunuz.
Tamam, ben buldum.
Mickey fare.
Ben buldum. Arkadaşlar bunu 1, 2, 3, 3 el yapacağız. Az yapacağız bunu. Evet, ben buldum. Bak şunu okuyacağız. İt, itti, it, it, itti, itti.
İtti.
İt, iti, itti. Pardon, tamam mı? Başlıyoruz bunu.
İt, iti, itti.
Aha. İt, iti, itti. Bit, iti, itti. İt, bitti, itti. Git, bit, gitti. İt, gitti. İtti, bitti, gitti.
Tamam var. Kalem.
Tamam.
Ah.
Al. Dur, hatta şöyle yapalım.
10 yazıyorum.
10 puan olsun. Çünkü yani 1 puan olur mu? Mal mıyız biz?
O zaman şuraya bir yaz bari. Bir olsun.
Hayır, 0 olacak.
Hangisiydi? Ha.
İt git. İt iti itti.
İt iti itti.
Bit.
Bit iti itti.
Yavaş söylemek yok.
Abla ama ben...
Bir kere içinden oku.
Dur. Heh, tamam. İt iti itti. Bit iti itti. İt biti itti. Bit itti itti itti.
Gitti.
İtti bitti gitti. Oldu mu?
Evet.
Tamam. Sayıyor.
Şimdi ben de
Yani bu tekerlemeler çok zor.
40 küp.
Alttaki yere yazacağım. Yazacağız.
Ama yalnız biz hangilerini söylediğimizi bilmiyoruz ki. <laughs>
Videoda bakarız, orada buluruz yani.
Tamam, öyle yaparız diyorsun.
Ben su içebilir miyim?
40 küp 40 küp kırkının da kırık küp. Tamam. 40 küp kırkının da kılkı kırık küp. Söyledim.
Allah.
10 puan aldım. Hadi çabuk.
Şunu kapatalım. Hangisi?
Dur. Şimdiden yazmaya başlayalım bence biz.
Ne?
Şu 40 küp. 40 küp. Kırkının da
Ne yazıyor?
kırkının da kırık küp. Bunu söyle.
Ha, bu da mı?
Hı hı. Orada söyle hadi.
Ama abla, ben senin K'lerini anlamıyorum.
Üf, gıt mısın da anlamıyorsun. Al.
Hangisi?
Üf, 40 küp.
40 küp kırkında kol dur için kere okuyabilir miyim? Ha. 40 küp kırkının da kulpu 40 küp.
Hı hı.
Arkadaşlar ablam yazıyor.
Evet arkadaşlar. Üf.
Çok oldu.
Son elimiz.
Tamam.
Evet, ben söylüyorum. Şu duvara badanamalı mı, badanamamalı mı?
Evet.
Sıra sende. Şurada bak.
Hani.
Şu duvara badanamalı mı?
Ha tamam.
Kalemi alamazsın.
Şu duvarı badanalım mı? Ama şurada ne yazıyor? Badanalım mı?
Orayı kendin okuyacaksın Taha. Badanaman ben söylemem.
Şu duvarı badanalı mı? Dur. Şu duvarı badanalı mı? Mı? Badanamalı mı?
Malı malı malı.
Ay, mı var?
Badana malı mı?
Mı? Mı?
Tamam. Evet arkadaşlar bitti. Şu an. Yani ta yapma.
Bir yerimiz daha yok mu?
Evet. Bitti. Evet.
Ver.
Sadece gördüğünüz gibi bir yerde Taha'nın sıfırı var.
Ben içiyorum.
Taha içiyor.
Bu nasıl açılıyor?
Bana bırakırsan açarım.
Ay ya. O ya acayip kendimden geçecek.
Şu an gözükmüyor. Allah döktüm. <laughs> Sen yatağın nasıl olsa ben yapmıyorum.
Allah bu ne? Öküz kadar çok doldurmuşsun.
İçeceğim, bana ne?
Yarısını sana bırakırım.
Yo. Yo ta içeceğim.
Bir bakabilir miyim tadına?
Ya körük gibi gidiyor, bir şey olmuyor.
<laughs> Ay nane bu.
Çok güzel. Ben çok severim naneyi.
Bir değdirsene dilini bir.
Senin için içtim al.
Hepsi.
Ha, hepsini içtim.
Ya tek tek içeceğim.
Ya bak şöyle 1, 2, 3.
Tek tek içeceğim ben.
Tek tek içersen miden bulanır. Bir anda iç yut. Bir anda iç yut.
Suyu açsana.
Hadi çabuk. Ağzını şurada tut. Bak şöyle tut. Tut. 1, 2, 3. Yap böyle.
Sen suyu ver bana.
Tut, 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 tut. Tadı nasıldı?
Sakız yutmuş gibi.
Naneli sakız yutmuş gibi. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve Taha'nın kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca benim 2 tane de kanalım var. Açıklamalar bölümüne etiketleriz benim kanalımı da. Oradan benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Şimdi görüşmek üzere. Bay bay.